Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz The Ayılar grubunun solisti Ayı Murat.
Şu an çok farklı tarzlarda bir müzik örgüsü var punk rock'ta. Bir grup ırkçılığa karşıdır, öteki ırkçıdır. Bu çok ayrı bir yöndür. Filistin-İsrail çatışmasının başladığı gün bir şarkıya başladık. Bir türlü bitiremedik onu. İşçinin giydiği kaliteyle patronun giydiği kalite aynı olmalı. Yani ikisi de yüksek kalite olmalı.
Yani müzikte de kıyafet, yani tekstil anlamında da kaliteyiz abi diyorsun. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konuğumuz The Ayılar grubunun solisti Ayı Murat. Murat abi hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın abi, iyisin?
İyiyim. Koşturmaca Taner, sen ne yapıyorsun?
Aynen. Hep abi senin hayatın koşturmacalarla geçiyor.
Biraz öyle.
Aynen. Burada da böyle çok hemen böyle ufak bir röportaj yapacağız seninle.
Eyvallah.
Abi punk grubundan direkt girelim. Yani Ayılar grubu, e, punk grupları, özellikle Türkiye'deki punk müziğin gidişatı.
Müziğin gidişatı. Ya şöyle özetleyeyim. iki binden beri yapılan bir müzik bizim için bu. Tabii doksanlarda da yapıldı, seksenlerde de yapıldı. Ama biz hani o jenerasyonuz. O zamandan beri çok değişti. Mesela daha politik olan gruplar, sözler silindi. Biraz daha farklı bakışlar geldi. İşte müzik tarzları başka müziklerle birleşti. Yani iki binlerde old school punk vardı. Daha siyasi görüşlü sözler, biraz daha böyle anarşist yaklaşımlar diyeyim böyle. Sanki punk tek ona aitmiş gibi bir algı vardı. Ama sonra pop punk beraber çıktı Türkiye'de böyle. İşte kim sen pop punkçısın, sen old school punkçısın ama daha sonra tarzlar da birleşti. Sözler de karışmaya başladı. Şu an çok farklı tarzlarda bir müzik örgüsü var punk rock'ta. Yani hı hı. hani tavırlar, tarzlar da farklılaştı. Yani o kadar keskin hatları olmuyordu ama mesela hani siyasi görüş olarak ırkçılık ve ırkçılık karşıtı ana bir şey yapılabilir e, alt kültürde. Hı hı. Hani müzikal olarak ve tavır olarak. Çünkü gruplar istiyorsa manita şarkısı yapsın, sevgilisinden bahsetsin. Öteki de biraz daha toplumsal konulardan bahsetsin. O yargıyı ikiye bölen şey biraz da siyasi bakışta. Mesela nedir? İşte bir grup ırkçılığa karşıdır, öteki ırkçıdır. Bu çok ayrı bir yöndür. Ama birisi kızları sözlerine, sevgisini anlatırken, aşk şarkısı yaparken öteki bira içmeyi anlatıyorsa bunlar aynı site'de olabilir. Yani bu artık iyice karıştı. Sadece belli keskin fikirler ayrıldı. O da zaten Türk sahnesinde pek yok öyle bir şey. Hani sağ tarafa yanaşmış bir işte milliyetçi ya da nazizmi öven belki ufak tefek vardır ama çok da kale alınacak aktif şeyler değil.
Yani şimdi yani şimdi rap de öyleydi mesela. Underground, yeraltı e, hip hop yani şeyin içinde M C'lik.
Hı hı.
Onlar da mesela işte sokağa savaşı, işte bir şeyleri anlatırken hep yer altındaydı. Ama rap tabii yer altından çıkmayı ve artık günümüz müzikler arasına katılmayı tekrar başardı. Şu anda mesela punk ve metal müzik de şu an yani bir dinleyeni, bir üreteni var ama alt kültür olarak görünüyor. Senin gözünde mesela alt kültür mü, üst mü ya da üste ne zaman çıkacak? Bunun çok iyi bir üreticileri var mı?
Ya aslında şöyle, Grupların tavırları, tarzları, yaptığı müzikler de etkiliyor. Şimdi atıyorum bizim tarzımız gerçekten sound'u sert kaçıyor, vokaller sert, sözler sert. Hani herkesin hazmedebileceği bir müzik olmadığı için popülere doğru kaçmıyor. Ama mesela daha eğlenceli müzikler yapan, işte daha melodik vokaller, seyircinin daha iyi anlayabildiği sözler, biraz daha böyle e, güncel konuları tarif eden gruplar mesela daha önde. Daha da başarılı, daha çok insana hitap ediyor. Konserleri daha çok dolu oluyor. Yani maddi olarak da normalden daha çok kazanıyor olabilirler punk adı altında. Çünkü hitap ettiğin kitle ne kadar büyükse o kadar geniştir senin e, müzikal şeyin, algın.
Ama yani yabancı punk grupları daha hype'ta diye biliyorum yani.
Ya öyle, onda da şöyle bir oran yap.
Yani daha çok kitlelere.
Mesela Amerika nüfusuyla punk dinleyen adamların nüfusuna oran yap.
Hı hı.
Almanya'dakini yap, Türkiye'de yap. Bu çok değişen bir oran yoktur. Hani Amerika'da nüfus fazla olduğu için ve insanlar bunu daha kolay hazmedebildiği için belki oradaki pop punk ya da punk rock daha çok insana hitap ediyor. Ama Türkiye nüfusuna göre bilmiyorum, hani Punk Riot Festivali yapıldı. O konserin dolması ya da işte bir salon konserinin dolu olması aslında iyiye gittiğini gösteriyor. Çünkü Türkiye'nin hem siyasi durumunu söyleyeyim ben sana, hani toplumsal bakışını söyleyelim. Amerika'nı da düşün, onda da var mesela aynı şey. Ama oradaki nüfusa oran yaptığın zaman bu alt kültürü seven, anlayan insan sayısıyla belki Türkiye'deki insan sayısı aynıdır oran olarak.
Hmm.
Çünkü şimdi yetmiş milyonun ya yetmiş milyonun kırk milyonun punk dinleyecek hali yok.
Çok bir fark yok yani arada. Evet.
Azınlık bir şey. Aynı zamanda Amerika'da da öyledir. Yani en azından tahminlerim öyledir yani. Biraz da şey oldu ama hani en azından düz mantıkta baktığın zaman oradaki grupların stadyum doldurmasının sebebi kitleye göre nüfusun fazla ve o müziği dinleyen insanların fazla olması.
Ee, peki şimdi siz yeni bir proje yapıyor musunuz? Bayağıdır yapmıyorsun diye biliyorum çünkü.
Vallahi biz Filistin-İsrail çatışmasının başladığı gün bir şarkıya başladık. Bir türlü bitiremedik onu. Bir sürü şey çıktı, aksilik çıktı. Hem şahsi sebepler hem de grupla alakalı. İşte hatta şimdi inşallah İdo'yu kaçırmazsam <laughs> klibini bitireceğiz, teaserını. Bu hafta hemen teaser yapıp diğer hafta yayınlayacağız uzatmadan.
Yani
Insanity diye bir şarkı. Biraz sert bir şarkı, böyle bayağı politik sözleri olan didaktik bir propaganda şarkısı diyelim. Klibi de öyle olacak.
yani
O yüzden biraz düşünerek yapıyoruz. Hani YouTube'dan iki tane görüntü alıp birleştir gibi değil.
üstünde çalışarak yani bayağıdır da zaten üretmiyorsunuz.
Tabii tabii dinle yani,
Bari üretmişken de böyle tam.
yani tabii izleyen insan bunu dinlerken oradaki savaş görüntüsü ya da işte ölen çocukların işte annesinin ağlaması değil, oradaki o fikirlerin ya da onun nasıl o hale geldiğini ve ne sürece gittiğini gösteren şeyler.
Ya basit böyle biraz Google'a yazdığın zaman çıkabilecek şeyleri e, göstermeye çalışıyoruz. UNICEF'in başkanı abla normalde bir yerde bir çocuk ölse ortalık yangına dönüyor. Filistin'de on binlerce çocuk öldü. Ses çıkmıyordu. Niye? Çünkü adam, kadının kocası en büyük Amerikan siyah C E O'larından birisi. Savaşa silah sağlıyor, tedarik yapıyor. Bunun karısı da çocukları ölmesin diye işte normal zamanlarda propaganda yapıp yardım eden UNICEF başkanı. Ya yazın Google'a UNICEF başkanının kocası hı hı.
Birbiriyle zıt.
silah C E O'su tüccarı diye Google'a çıkıyor. Ya bunları biraz belki derlemek isteriz.
Hı, bu, bu konulara daha çok mesela değinerek biraz da hani savaşa, savaşta olan.
E, savaşın, şarkının sözleri zaten Orta Doğu'yu anlatıyor.
Hı hı. Çok güzel. İnsan eti de güzel olmuş isim olarak. E sende abi tekstil de var. Tekstil işleriyle Fuck Your Fashion senin galiba.
Var. Aynen. Yani punk rock alt kültür diye başlayıp farklı yerlere kadar gitti.
Hı hı. Tekstilde de buna aykırı şeyler de yapıyorsun. İsteğe özel şeyler de yapıyorsun.
E tabii mesela punk grubunun merch'ü, tişört, patch'i, şapkası, beresi yapılırken özel sektörde de bir şirketin çalışanlarına da kıyafet yapıyorsun, patronlarının da. Ama hani Fuck Your Fashion alt kültürden çıkan bir marka olduğu için işçinin giydiği kaliteyle patronun giydiği kalite aynı olmalı. Yani ikisi de yüksek kalite olmalı. İşçiye uydurmasyon polyester bir polo tişört dikmek yerine patrona iyi bir polo tişört dikiyorsun pamuk ama işçiye de aynı şeyi dikiyorsun. Birisi siyah oluyor, öteki mavi oluyor. Hani en azından üret-, üretimde ürünler ayrılırken kolaylık oluyor. Bir de bu da bir aslında punk yaklaşımı yani.
Evet, yani en azından eşitlikten ve aykırılığı da gösteriyorsun.
E tabii canım yani ama şimdi onlar ne yapıyor? Adam nasılsa işi bırakacak işte ya da çalışırken terleyecek, kötü Hı. ürün yaptırtıyorlar ucuza gelse. Biz iyi fiyata kaliteli ürün yapıyoruz ki o adam çalışırken terlemesin, ter kokmasın ya da daha konforlu çalışsın.
Yani patronsun diye sen de farklı değilsin gözetimi.
Ya en basiti ha yani aynı aynı mantık.
Rengin farklı olabilir. <laughs> Parayı bulmuşsun.
Onun gibi yani. Yo, bazılarında şu an olan üretimlerde de mesela komple bütün patrondan personele kadar aynı şey oluyor farklı şeylerde. Spor takımlarına çalışıyoruz. Türkiye'deki e, korumalı futbol, yani Amerikan futbolu erkek, flag futbol kız, buz hokeyi, rugby. Farklı spor dalları, basketbol, voleybol. Bunların merch hem seyirci hem sporcu için kıyafetler oluyor. Yani markalar düşün. O markaların promosyon ürünlerini sen iyisini yapıyorsun. O iyisi bedava dağıtılırken çöpe atılmıyor. En azından verilen paranın karşılığı alındığı için o e, hitap ettiği kitleye, müşteriye veriyorsun, müşteri onu kullanıyor.
Ve başkası da tabii.
Ama uyduruk yaptığı zaman alıp hemen çöpe atıyor.
Evet.
Yani Türkiye'de biraz o promosyon kısmı biraz yanlış anlaşılıyor.
Biraz giyiyor, iki yıkama.
Ucuz olsun, bizim olsun diyorlar. E şimdi promosyon amacı reklam yapmak. Reklamda iyi bir ürünle yapılır.
Hı hı.
Yani şirketlerin reklam bütçesi yüksek olmalı. Türkiye'de hep reklam şey, aman nasıl olsa atacak ya da bedava vereceğiz, ucuz olsun. Ama iyi ürün reklam yaptırtıyor. Biz de onun için biraz şey yapıyoruz.
Yani müzikte de kıyafet, yani tekstil anlamında da kaliteyiz abi diyorsun, <laughs> öyle mi?
Yani kimisine göre öyle, kimisine göre değildir de ben kendimden giyinmeyi tercih ediyorum.
Aynen, sen her zaman kendi işini kendin hep yapmış ve müziğini de yapmış. Müzik ve işte bu tarz şeylerde de kendini çok başarıya ulaştırmış bir abimizsin.
Yani koşturuyoruz işte ya, öyle diyeyim.
Aynen.
Ee, sen buradan klibe gideceksin abi. Senin çok vaktini almak istemiyorum.
Aynen. Bir dahakine daha uzun.
Ee, daha uzun da yaparız. Arkadaşlar Ayı Murat'ı bu kadar yakalayabildik. Ee, aynen İdo'ya koşmak zorunda.
Şimdi İdo'ya koşmam lazım. Tuna kardeşimiz var.
Klibe gidecek.
Meyhaneci Dimitro da Switch programları yapıyor. Biraz siyasi, toplumsal, böyle bizim kafalarda eğlenceli bir arkadaşımızdır.
Hı hı.
O yardım ediyor klibin mixi, montajım diyorlar artık işte.
Hı hı. Hı hı. Editleri falan.
Editleri, görüntüleri seçtik. Şimdi oraya koşturuyorum, eyvallah. Bu da böyle bir şeydi.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.